Dayılarına göre.
Omar emmimin sağlık durumu nasıl o söyler.
Ne diyor?
İsmail nereye gitti?
Bilemem.
Al.
Oo Mustafa emmim gelmiş. Hayırlı cumalar.
Sağ cumalar yeğenim.
Sağlık durumu
Hayırlı cuma. Kivrem yeni bir res videomu hazırlıyorum haberin olsun. <laughs>
Selamünaleyküm tekrar.
Neyin?
Aleyküm.
Sana süper bir video yapıyorum.
Nasılsın iyi misin? İyi. Ne var ne yok kurban olsun.
İsmail ne yapıyorsun? Ne zaman geldin?
Yapma ya.
Yeni geldim daha.
Yok iyi.
Gel dedi köye götüreyim sen dedi.
Eski bir var sen.
Artık Adana'da komşuyuz ya. <laughs> Artık bundan sonra.
Ya. Olur mu öyle şey ya?
Komiserim eniştesi geldi. Adam var abi.
Mehmet merhaba.
Öyle diye diye
Mehmet Efendi merhaba.
Ne o ne ne?
Maşallah.
Selahattin sen de hoş geldin aramıza.
Hayvan o tarafa çık.
Karnın ağrıyor değil mi?
iyi iyi şükür. Ne yapıyorsun?
Ben İyiyim abi sen nasılsın?
İyi şükür.
Albat'tan he. Köy Komiserim hayırlı günler, hayırlı cumalar olsun.
Cümlemize.
Arefe gününden bir gün önce bugün şerefe. Yarın arefe, öbür gün Allah kavuştursun bayrak.
Ben tarihi söylemedim. Tarih saat söyle.
İyi.
Tarih bugün ayın 13'ü mü lan?
14.
14'ü evet 16 bayram doğru söylüyorum.
Ee, 14.06.
10, 14 Nisan şey Haziran 2024.
Haziran.
Desen gene tekrar.
Günlerden cuma.
Günlerden cuma.
Evet.
Günlerden cuma, cumaya geldik. Güzel köyümün güzel insanları.
Sıcaktan sıcaktan eri yoktu.
Hayırlı cumalar.
Kahraman Türk milletinin şerefli evlatları işte bu köyde yaşıyor.
Merhaba Gürsel.
Çekirdeğin gözü bura.
Sıcaktan da eri yoktu yani.
Herkes buraya göre.
Dudun altını.
Ama sıcak. Dudun altı iyi, Kadir'in hizmeti iyi ama sıcak işte maalesef.
Yalnız
Sıcak dedin miydi darılırım.
Ha.
Yarın da Adana'nın kaldı.
Şu serinliğe,
He.
He.
şu yayla havasına.
Ha.
He.
Yaz gelsin, kesin yaylaya giderik.
Yayla, he. Yayla zamanı geldi.
Ama daha yayla işi vakti değil.
Meydanamı tekrar.
Allah Allah.
Nasiret.
Vallahi Görün oğlum dün yan yana
Mal olacak Şinasi abi.
Artık komşuyuz.
en azından gördüm de yani cumalarda yok.
Bana 24. şampiyonluk geliyor mu?
Bir, ama
Geliyor 25 25.
He? Bak hele ne diyor Fenerler?
Dikkatimi çekti yani.
Siz şampiyonluğunuz üç gün sürdü diyor. Biz Mourinho'yu getirdik hala konuşuyor diyorlar.
İyi.
He?
Onlar
beşinci, beşinci yıldız daha onlar kimi getiriyorsa getirsin.
He, adamlar diyor öyle diyor. Sizin sesinizi kestik diyor.
Bak hele hani hiç çağırmıyorsun Adana'da komşuyuk diyorsun.
He. Ama adam tadilat yapıyor kardeş.
komşu tadilatlı olmaz. Bekliyoruz yani davetiye.
Bitti benim bildiğim kadarıyla.
He.
Bitti bitti.
Adamı bir yemeğe çağır.
Canlı yayın bittikten sonra tadilat bitmiştir yani Adana'da.
Ya yok beni bir yemeğe çağır diyor yani onu diyor.
Şöyle bak hele yani.
Neyse Aytekin abinin orada buluşuruz.
He.
<laughs> Şu babalar günü ne zaman ya?
Abine de.
Pazar günü.
Pazar günü.
Bayram günü yani.
He, bayram günü hem babalar günü.
Hem bayram? Yedireceğiz. Ya işte bu ya.
Babaları yedirecek.
Ama ben bir de dedeler günü olsun istiyorum.
Yakın o da olur.
Sile, Selahattin ya.
Doğru sen dede oldun abi. Ben ona bir boş gün ayarla. Senenin 360.
Ee, emekliler günümüz bile var ya.
Hangi gün boş?
Bu yıl emekliler günü.
Ya ya beni yeni solunda sevişine.
Sağlıklı.